Selam, ben geldim. Bugün günlerden çarşamba ve saat şu an altı buçuk. Genelde bu açılışı yaptığımda hep okuldan geleli şu kadar oldu diye devam ediyorum. Ama maalesef bugün hiç öyle bir gün değildi. Ben bugün saat yedide uyandım. Daha sonra sekizde hastanedeydim. Beş buçukta hastaneden eve geldim ve saat şu an altı buçuk. Yani günümün en aktif olduğum zamanı, günümün benim için tamamı hastaneye gitti maalesef. Emin olun benim için çok yıpratıcı ve yorucu bir gündü. Ben normalde bugün hastane işim bir saatte biter. Geriye kalan zamanda konu eksikliklerimi tamamlarım, sorularımı çözerim, işte, em, yapamadığım konulara uğraşırım, ödevlerimi yaparım diye planlıyordum. Ama hiç umduğum gibi olmadı. Günümün tamamı maalesef hastaneye gitti. Yine de bazen hayatımızda bazı şeyleri arkamızda bırakıp devam etmemiz gerekir. Size hep motive etmeye çalışıyorum, yapabiliriz, devam edin demeye çalışıyorum ama bugün sanırım motive edebilen taraf ben olamayacağım. Yine de hazır aklıma gelmişken attığınız en ufak bir yorum bile benim için çok değerli. Artık böyle yorum atmaya başlamanız beni çok mutlu ediyor. Her birine cevap vermeye çalışıyorum. Eğer gözümden kaçırdığım varsa şimdiden özür dilerim. Söylediğim gibi saat şu an altı buçuk ve, e, yine ben devam edeceğim bir şekilde programımı yapıp ders çalışmaya çalışacağım. Ama ne kadar çalışabilirim bilmiyorum. Yine de bakalım, artık devam edelim bir şekilde. Hayatınızda ne olursa olsun hedeflerimiz için uğraşmak zorundayız. Hepimiz için bu böyle. Ben de yine bugünlerden birindeyim maalesef. Şimdi program yapacağım. Daha sonra ders çalışmaya başlayacağım. Bugün biraz trigonometri çalışacağım. Zaten hemen hemen her gün trigonometri çalışıyorum, görüyorsunuz. Yarın fizik K T S'm var. Ona belki birazcık bakarım. Biyoloji çalışacağım. Bakalım artık. Ortaya karışık bir program olacak. Görüşürüz. Bay bay.
En başta ama adım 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 level'ı yükselteceğiz. Zamanı gelecek, seninle birlikte bu ekran karşısında en zor soruları parçalayacağız. Günü gelecek, o trigonometrinin tamamının içinden geçeceğiz.